Değerli izleyiciler, programımızın yeni bölümü için Ordu'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Bahçe Sanat Akademi'deyiz. Yanımızda firma kurucu ortaklarından Gaye Hanım var. Hem kendisini hem de işletmesini tanıtacağız sizlere. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, Gaye ben. Ordu'da yaşıyoruz. Ee, Ordu'da ilk kez sanata çok büyük bir adım attık. Kız kardeşim ve eşiyle birlikte, eniştemle birlikte e, bu yolculukta müzik, resim, bale, dans gibi branşları icra ediyoruz. Ee, Bahçe Sanat Akademi'nin ilham veren ortamında bize destek olan herkese de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Bir başka programda görüşmek üzere Gaye Hanım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. <laughs>